Günaydın arkadaşlar, günaydın. Arabamızın önünü bugün böyle yaptık. Kangayla örttük. Karperinyamız burada. Milyomuz burada. Bugün milyo çeşit çeşit satıyoruz. Sabah erken saat daha geldik. Bakalım ne olursa geldik dedim. Bira sattık yani. Bira saati dakikası yok bunların. 2 tane bira sattık. Erken saat olmasına rağmen. Birayı satış fiyatımızı söylemiyorum tabii ki. Alış satış fiyatlarımızı, aldığımızı, sattığımızı bundan sonra her şeyi açık açık öyle söylemek yok. Gelirken de bir tane saat buldum. Kol saati. Ama bayanlar için de yani kadın saatiydi. Ben de kankama hediye ettim burada. Al dedim sen tak bari. Çalışıyor gayet de güzel böyle. Spor tarzı bir şey. Swatch diyorlar ya, o tarzdan bir şey. Hediye ettim. Kankamız da taktı. Mısır'la Karperinya'ya devam edeceğiz bugün. Hafta sonu güzel olacağını düşünüyoruz. Gabimiz gelmemiş. Gelmemiş. Çalışmıyor bugün herhalde. Aramadım ben de. İlerleyen saatlerde ararız, bakarız. Yavaş yavaş dolar sahil biraz sonra. Bugün işlerin iyi olacağını düşünüyoruz. Mısırlarımız biter inşallah. Karperinyamızı zaten gece gerekirse 11-12'ye kadar takılırız. Satarız. Bu arada arkadaşlar ben telefon fiyatlarına bakıyorum şimdi. Hani ben burayla bakıyorum diyorum Türkiye'de hani fiyatlar nasıl? Türkiye'ye karşılaştırıyorum. Abi Türkiye'de de buradan daha pahalı yani. Mesela iPhone 12'ye bakıyorum burada 3000 real. 18.000 TL'ye falan denk geliyor yani. 3000 real. 128 GB'lı 3000 real. Baba aynısına şeyde bakıyorum. Türkiye'de Media Market'te bakıyorum 38.000 TL. Yani iki kat fark var arada. Abi bayağı uçmuş ya. Bayağı uçmuş abi ya. Yani ne diyeyim, bu kadar olamaz yani ya. Onun için hani dedim eğer orada uygun olursa belki oradan şey yaparız. Ama burası oradan daha uygun arkadaşlar. Fala comigo.
Fala comigo.
Gelo, gelo, milho, hoje milho.
Milho, gelo.
Batata, batata. Çok neşeli çocuk ya. Jefferson gördünüz buz satıyor. Çok erken saate geliyor da buz satmaya arkadaşlar. Çalışkan sabah 6.30'da falan evden çıkıyor. 7 en geç 7.30'da burada oluyor yani. Satışa başlıyor. Buz işi böyle. Çalışıyor çocuk, helal olsun yani. Babası kalp hastası onun bu arada. Kalp ameliyatı olmuş. Çalışamıyor, hiçbir şey yapamıyor. Ailesine de bakıyor. Bakmak zorunda yani. Çalışıyor.
Yine yemek yiyorum. Bu arkadaşlar 15 lira. Eti görüyorsunuz. Şu et. Ve bir parça daha var arkada. Görüyorsunuz. 15 real yani. Buranın klasik yemeği. Başka da burada ne yiyeceksin yani? Yiyecek bir şey yok başka da. Ya hamburger yiyeceksin ya bunu yiyeceksin. Hamburger de doyurucu olmuyor. En iyisi bu. Bugün işler de inşallah iyi olacak. Satıyoruz bakalım. Yemeğimi yiyeyim bir kendime geleyim. İşimize devam ediyoruz arkadaşlar. Mısırımız burada. Caipirinha'mız burada. Telefondan dolayı çok video çekemiyorum. Ya ısındı diyor ya hafıza dolu diyor. Halbuki dolu molu da değil yani. Şeyde de sıkıntı işte. Şarj olayı da sıkıntı. Çekemiyorum ama bu hafta inşallah halledeceğim yani, düzelteceğiz. Ve önümüzdeki hafta halledeceğim. Çünkü ben hiçbir işimi yapamıyorum telefonla. Uygun fiyatlı telefonlar bakıyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Yani Türkiye şey açısından uçmuş yani. Oy.
Gata, não te paguei. Aquela hora que você foi levar água, eu falei, amor, traz a maquininha.
E eu levei a água. Mulher, eu tava com muita fome.
<laughs> Amor, ela tá aqui. O que que eu vou perguntar?
Kızımız yemek yiyor. Biraz önce caipirinha ile şey aldılar. Oy milho, milho, milho. Caipirinha ile bira aldılar. Yemek yiyorlardı. Ah. Obrigado. Sigara da satıyoruz bu arada arkadaşlar. Her şeyi satıyoruz yani. Oy milho, milho, milho. Milho, milho, milho. Müzik sesini gördünüz yani. Şey yapamıyoruz. Neyse. Caipirinha, marperinha artık her şeyi satıyoruz. Önümüzdeki haftada telefonu değiştireceğim. Dediğim gibi ben baktım. Abi Türkiye'de mesela örnek vereyim. iPhone 12'ye bakıyorum. Burada 3000 real, 2900 real, 3100 real, işte mağazasına göre değişiyor. 3000 diyelim ortalama. Abi Türkiye'de bakıyorum 30, 38.000 TL. 6000 reale denk geliyor yani. 6000 reali de geçiyor da hatta orta, şey konuşuyorum, yuvarlama hesap 6000 reale denk geliyor abi. Yani ne oldu böyle ya? Ne oldu bize abi, ne oldu? Yani Brezilya normalde şeyden pahalı oluyordu. Türkiye'den falan elektronikte. Ama şimdi bakıyorum abi, Türkiye maşallah Brezilya'yı sollamış, ikiye katlamış yani. Şimdi onu bunu kötülemek için falan alakası yok. Açın fiyatlara kendiniz bakın internette. Yani böyle bir şey olamaz. Oy milho milho.
Yani ben dedim belki orada daha ucuzsa hani oradan alırız. Oradan Türkiye'den getirtiriz falan diye. Ama yok. Burası yarı yarıya fark var hem de yarı yarıya. Yarı yarıya. Ha tabii ki şimdi mesela burada 3000 liralık telefonla da gidip Paraguay'da daha iyisini alabilirsin. O da ayrı bir konu. Ama ne olursa olsun Türkiye bu kadar olmamalıydı yani. Oi.
Oi.
Zeka. Zeka. Bora casa.
Zeca, bora pra casa, vem.
Você fala por favor.
Bora pra casa, vamos pra casa.
Casa. Bora casa. Dormir.
Vamos pra casa. Hã? <laughs> Viu?
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar.
Mentira, brincadeira, brincadeira.
Hiç eve gitmek istemiyor köpek. Hiç eve gitmek istemiyor ya. Ele não quer bora casa.
Brincadeira.
Não quer bora casa.
Não gosta.
Aqui. Gosta aqui.
É.
Bora casa. Zeka.
Não, Zeca. Não, Zeca, pode deixar? Pode deixar?
Bora casa dormir.
Ignora. Não, não quer falar.
Ah. Ele muito gosta aqui.
É.
Al köpeğe hadi eve git uyu dedikleri zaman sahiplerine bile uuu yapıyor. Çok tatlı ya Zeka ismi de. Böyle arkadaşlar. Yani umarım önümüzdeki hafta telefon işini de halledeceğim. Daha şey çekeriz size. Caipirinha yaparken falan da çekeceğim. Bugün sabahlayabiliriz, onu da söyleyeyim. Çünkü akşam parti varmış, gece 11'de burada başlıyormuş şeyde sahilde. Gece 11'de başlarsa yani 3'e 4'e kadar sürer. Biz de ona göre hazırlığımızı yapıp sabahlayabiliriz. Şimdi üzerimizde şey falan yok. Adı neydi? Kışlıklar, mışlıklar. Akşamları serin oluyor. Jefferson işi bittiği zaman ben gideceğim eve. Alacağım, geleceğim. Empanadas Argentinas. Ne satıyorsun lan bugün?
With cookies.
Bugün bunları satıyor. Kek satıyor. Söylemeyeyim. No fala que tem. No fala.
Tá, tira, tira, não, tira tu.
No. Te.
Tira, não, tira, elimina isso, elimina.
No, calma, calma.
Ah, agora elimina. Já falei em inglês.
No. Calma. Milho satıyoruz arkadaşlar. Sahile indim böyle. Ha, bunu gördüm, bir sigara içelim dedik. Sigara içiyoruz. Saúde, sigara, cigarro, cigarro, cara, cigarro.
Cigarette.
Saúde.
Cookies, biscoito cookies.
Kek, biscoita, só biscoita. Sahil bugün, hoje praia bom, né? Hoje muito bom. Mısırlarımız da bitiyor, az kaldı. Daha ben sahile ineli böyle bir yarım saat falan oldu. Bunlar burada. Genelde biliyorsunuz orada satıyorduk. Bir sahile ineyim dedim. Hem video çekeyim hem...
Inverno, inverno 29 graus.
Daha.
Depois a gente lá. Eu lá, você vem lá. Sahil çok iyi arkadaşlar. Vallahi yarım saat 45 dakikada şu kadar sattım. Bunların hepsini sadece böyle yani 45 dakika, bir saat olmadı kısacası sattım. Çok iyi ya sahil. Bugün cumartesi, yarın da sahil olur ama işte öbür arabada biliyorsunuz Sisi orada şeyde çalışıyor. Adı neydi? Caipirinha'da. Böyle devam ediyoruz. Ben de şimdi o tarafa doğru gideceğim. Oradan çıkarım zaten, yeter artık. Kalanlarda fazla bir şey kalmadı. Orada satarız. Evet arkadaşlar. Mısırımız 3,5 tane kaldı. Bir tanesi yarım. Çok şükür bitirdik sayılır. Oturdum bir mola vereyim dedim. Şurada bira görüyorsunuz. Bunu da böyle bira satan arkadaşlardan bir tanesi geldi. Değiştirelim mi dedi birayla şeyi. Mısır'ı dedim değiştirelim. Açmadım ben de bunu. Satarız akşama. Çünkü bunun alışı, Heineken'ların alışı bile yani mısırın 4-5 katı. Onun için hiç şey yapmıyorum yani. Açmıyorum. Akşama şeye satarız. Mısırlarımız bitti. Daha fazla da yapmayacağım. Şimdi bir mola vereceğim. Şuraya gidene kadar zaten satılır. Görüyorsunuz mısırcıların hepsi oturuyor. Hiçbirisinin umurunda değil. Çünkü harbiden çok güzel bir gündü. Mükemmel bir gündü. Sahilde durmam yani 1,5-2 saati geçmedi. En fazla 2 saat. Burası şey ya, şu zabıtalar geldi diye gene kaçıyorlar da. Sahilde zabıtadan kaçma derdi yok. Bizim kız arabanın yerini değiştirmiş ama hangi tarafa gitti onu bilmiyorum. Ben dedim şu sona kadar gideyim. Sondan çıktıktan sonra dönüp artık çıkışa giderim. Mısır arabasını bırakmaya giderim. O arada görürüm zaten. Olmadı ararım, aramıyorum. Şu anda herkesin işi var, gücü var yani. Ha, o işini yapıyor orada. Ben de burada işimi yapıyorum. Sonuçta birbirimizi bulacağımız yer küçücük bir yer, ne olacak? Buluruz her türlü. Bir sigaramı içeyim, bir mola vereyim. Yorulmadım da aslında ama öyle oturdum yani, ne bileyim oturdum. Sahili özlemişim ama sahilde çalışmayı harbiden özlemişim. Yarın bundan daha güzel olacak inşallah. Yarın yine hava güzel yine. Zaten salı çarşambalar şey oluyor. Salı çarşambada hem misafirimiz gelecek. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Misafirimiz geliyor. Onu karşılamaya gideceğim. Hem de zaten iş şey oluyor, tatil yapmış oluruz. Ben biraz daha oturayım burada. Ondan sonra kalkarım arkadaşlar. Giderim. Şunları bir satar. Arabayı bir yerine bırakır. Akşam sadece caipirinha ve alkole yoğunlaşırız. Şimdi mısırlarımız bitti arkadaşlar. Suyun siyah olduğuna bakmayın. Mısırlarla alakalı, mısırın koçanıyla normalde yeni mısırlar yani. Ama kaynamaya başladıktan bir saat sonra böyle oluyor. Babanın bu sefer aldığı mısırlar. Geçen gün de arkadaşların aldığı mısırlar aynı olmuştu. Yapacak bir şey yok ama taze mısır yiyenler de çok güzel falan diyorlar zaten yani. Şey yok, sıkıntı yok o yönde. Güzel mısır, taze mısır ama böyle simsiyah oluyor suyu. Bitirdik. Ben şimdi bunu arabayı bırakacağım götürüp.
O bir kahve içiyorum. Bizim kahvecimizi gördüm. Bir kahve içiyorum burada. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra bırakıp geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra akşam da komple caipirinha satışlarımıza devam edeceğiz. Şurada oturayım. Bu parkı biliyorsunuz. Daha önce şu yukarılara çıkmıştım zaten. Kapalıydı. Şu anda açıldı mı bilmiyorum. Bu yukarılar. Prefeitura var diye geçemedik şuradan. Normalde oradan geçecektim. Bu parkın aradan geçeceğim şimdi. Ara sokaklardan gidip. Ara sokağa çıkıyor daha doğrusu burası. Ara sokaktan gidip arabamızı bırakacağım. Geleceğim. Bugün kalabalık olacak. Umutluyuz yani. Bir sorunumuz var ama yarın için daha doğrusu. Bugün değil de Mısır'da. Bu adamın yaptığı kol yine kırıldı Jefferson'dan arabasında. Yine kırıldı. Bilmiyorum nasıl yapacağız yarın. Nasıl çalışacağız bilmiyorum. Ama bir şekilde halledeceğiz yani. Öbür arabayla olmaz çünkü öbür arabada caipirinha satıyoruz. Ayarlamaya çalışacağız bakalım, hayırlısı olsun. Arkadaşlar ben arabamızı bıraktım. Geldim. Şimdi öğlen sıcak saatte video çekemiyorum. Telefon ısındı diyor. Telefon şarjdayken video çekemiyorum. Zaten telefon şarjdayken daha çok ısınıyor. Onun için bu birkaç gün idare edelim arkadaşlar. Değiştireceğim. Kimseden bir beklentim yok. Yanlış anlamayın. Öyle kimse şey yapmasın. Şimdi gidiyoruz. Caipirinha'mıza devam edeceğiz. Fala comigo. Yani arkadaşlar gördüm. Bitirmiş para. Kankam da bitirmiş. Çok bir şey kalmamış. Yani 5-10 tane kalmış ama mısırı çok fazlaydı onun. Mısırları da çok güzel. Bizim baba gidiyor dandik dandik mısırları alıp alıp geliyor ya. Neyse şimdi arkadaşlar şeye devam edeceğiz. Adı neydi? Caipirinha'ya. Sisi erkenden o tarafa gitmiş. Yer kapalım diye hani. Güzel bir yer kapalım diye. İyi de yapmış sağ olsun. Bugün sabah da ben geç uyandım. Uyanamadım yani. Çünkü uyku sorunu yaşıyorum biliyorsunuz. Aşağıya bir indim geldim. O bizim depodaki işte şey var, deponun sahibi. Valla diyor kız geldi arabaları aldı, mısırı aldı gitti diyor. Dedim tamam sıkıntı yok. Allah herkese böyle çalışma arkadaşları nasip etsin arkadaşlar. Hava da çok güzel yani kış mevsimi kim der yani? Kim der ki şuna kış mevsimi diye. Umarım bakalım akşam da güzel caipirinha satarsak. Gündüz de satılıyor zaten de yani. Akşamları caipirinha bir başka oluyor. Akşam umarım daha da böyle şey olur. Bugünü güzel değerlendirmiş oluruz. Yarın da artık bakacağız nasıl satacağımıza mısırı. Arabanın o şeyi kolu kırık olduğu için İlla ki bir yol bulacağız.
Gideyim kızımızın yanına, akşam caipirinha yaparken size çekerim arkadaşlar. Görürsünüz. Nerede acaba şimdi? Ben de bilmiyorum tam olarak nerede durduğunu. Baksanıza mısır. Mısır satılmaz mı abi ya? Mısır yenmez mi abi ya? Mısır yenmez mi abicim? Ne diyoruz? Mısır kırmızı çizgimiz. Milho. Milho kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Abi bekledik bekledik. İyi kötü işte yaptık akşam. Akşamı söylüyorum. Hani o konser verecek adamı. Lua diye birisi. Bekledik bekledik bekledik. Saat 11.30 oldu. Normalde 11'deydi. Sonra 11.30'da söylüyorlar. İptal edilmiş. Yani böyle şey mi olur? Onun yüzünden dinlenemedik de. Mekana geldim şimdi. Arabamızı bırakacağız. Evimize gidip dinleneceğiz yani. Yapacak bir şey yok artık. Sabah işimize gücümüze devam. Günaydın arkadaşlar. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Burası bizim favela işte. Aşağıya ineceğim şimdi. Şuraya. Mısırımızı temizleyip işimize devam edeceğiz. Ama önce bir kahve içeyim, kendime geleyim. Bu arada Kurban Bayramınızı da kutluyorum hepinizin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.